Selamlar Her Şey NBA ailesi. Pazar Keyfi'nin 73. bölümüne hoş geldiniz. Ben Baran Sönmez. Mikrofonun diğer ucunda Renç var. Renç, ne haber abi?
İyiyim Baroni. Programımıza öncelikle dün gece Hall of Fame'e adını yazdıran 3 efsaneyi saygıyla selamlayarak başlayalım. Kobe Bryant, Kevin Garnett ve Tim Duncan bildiğiniz gibi Hall of Fame'e girdiler. Elbette Kobe Bryant'ın Hall of Fame'e girişi çok büyük duygusal anlar yaşattı bize. Bunların hepsini saygıyla selamlıyoruz. Onun dışında yine hip hop dinleyenler için ufak bir tavsiyeyle geldim bugüne. J. Cole'un yeni albümünü dinlemediyseniz kesinlikle dinlemenizi tavsiye ediyorum. NBA dünyasına dair çok acayip göndermeler var. Hatta bir şarkısı Damian Lillard'ın bir röportajının sample'ı üzerine. Çok keyifli bir hafta geçirdim. Çok keyifli bir pazar keyfine de hazırız. Hazırsanız başlayalım.
Evet abi, burada sezonun son gününe girerken pazar gecesi son maçlar oynanacak tabii ki de. İstersen biraz kızışan play-in yarışına bakalım. Çünkü son güne, son maça kadar kalacak bu eşleşmelerin garantilenmesi. Lakers şu an hala matematiksel olarak 6. bitirebilir ancak bunu yapabilmesi için son iki maçını kazanıp Blazers'ın Denver'a karşı kaybetmesini bekleyecek. Hatırlarsak Lakers'la Blazers'ın yani bu sezonun en önemli maçlarından birini oynamıştı geçen hafta. Çünkü rekorları eşitlendiğinde şu an Blazers önde sezon içindeki seriyi 2-1 kazandıklarından ötürü. O yüzden Lakers en büyük Nuggets taraftarı olacak diyebiliriz pazar gecesi maçta. Burada belki de normal sezonun bir diğer en önemli maçı da yine pazar gecesi oynanacak Grizzlies ve Warriors arasında. Çünkü şu an iki takım eşit durumda ve 8. ve 9. sırada dururken Cuma geceki maçta bütün takımı dinlendirdiler. Hem Warriors hem Grizzlies bütün takımı dinlendirdi. Çünkü pazar günkü maça hazır olmak istiyorlar. Çünkü bu maçın kazananı Lakers'ın ya da Portland'ın rakibi olacak play-in maçında. Kaybeden ise 8. sıra için oynayacak. Bakalım, enteresan bir gün, enteresan günler bizi bekliyor. Play-in maçları nasıl olacak? Merakla bekliyoruz.
Abi gerçekten Batı Konferansı'nda yılan hikayesine dönen hesaplar da var. Açıkçası ben Lakers yerinde olsam play-in oynamayı tercih ederdim şu noktada. 6. olup ilk turda hani Nuggets ya da belki Clippers ile oynamaktansa Suns ya da Jazz eşleşme şansını alabilirdim. Yani lig, şöyle bir durumda var. Bu sezon Los Angeles Lakers, Grizzlies ve Warriors ile toplam 6 maç oynadı ve bunlardan 5 galibiyet çıkardı. Diğer tarafta ise çok daha sakat olaylar var elbette.
Lig birincisi Jazz play-in'den rakibini bekliyor olacak. Şu an lig bitse geçtiğimiz sezon ilk turda yaşayacağımız Clippers Mavericks eşleşmesinin rövanşını yaşıyor olacağız ilk turda. Diğer eşleşme ise Denver Nuggets ve Portland Trail Blazers. Burada Clippers'ın son maçlarda oyuncularını sık sık dinlendirdiği gözüme çarpan detaylardan. Burada bir ufak bir tanking var mı acaba diye düşünüyorum abi. Çünkü Nuggets ve Clippers arasında 3 ve 4. sıra için çok ilginç bir ilişki var. Clippers son maçında ligin en kötü takımı Houston Rockets'a karşı kaybetti. Ve o maçta Kawhi Leonard, Paul George, Patrick Beverley, Reggie Jackson dinlendiler. Son dakikalarda Zubac ve Morris'i maçtan çektiler filan. Çünkü eğer dördüncü bitirseniz Mavericks sonrası Jazz ve Play-in'den gelen takımıyla oynuyorsunuz. Play-in'den gelen takım Lakers Warriors eşleşmesinin mağlubu ve Spurs Grizzlies eşleşmesinin kazananı ardından seçilecek. Lakers Warriors eşleşmesinde ben Lakers'ın kazanacağını düşünüyorum o eşleşmeyi. Bu yolda mesela bir Clippers taraftarı ve Clippers mensubu olarak Mavericks üzerine Warriors çok keyifli bir yol. Diğer tarafta ise üçüncü bitirsiniz. Blazers sonrası Suns Lakers kazananıyla oynamanız gerekiyor. Gerçekten son birkaç güne girerken Batı Konferansı'nda çok acayip detaylar, çok acayip hesaplar var.
Ufak ufak evet. Kelly Olynyk'in de müthiş performansında buradan selam <laughs> söylüyoruz. <laughs> Clippers galibiyetinde. Evet abi, bir de Doğu'ya bakalım. Yani Batı kadar ateşli olmasa da Doğu Konferansı'nda da değinelim burada. İlk sırada Philadelphia'yı bitireceğini görüyoruz. Wizards'la eşleşebilir büyük ihtimalle play-in'den gelince. 2-7'ye baktığında Boston Celtics Hornets galibiyle Nets oynayacak. 3-6'ya baktığında o 3-6-4-5 sırası çok sıkışan yere baktığında şu an Bucks'ın rakibi biraz ortada. Kim olacak belli değil ama şu an bitse Heat olacak Bucks'ın rakibi ve inanılmaz geçen sezonun bir rövanşı olacak bir eşleşme olur. 4-5'e baktığında da Hawks ve Knicks'i görüyorsun. Bakalım neler olacak bu playoff yarışında.
Doğu'da da play-in yarışında 4 tane takım var. Boston Celtics, Charlotte Hornets, Indiana Pacers ve Washington Wizards.
Evet, istersen sakatlara geçelim. Çok hafif bahsedip ilerleyelim. Celtics için kayıp bir sezon dedik hep bu sezon boyunca ve çok kötü bir haberdi. Jaylen Brown'dan geldi. Beklentilerin çok altında bir sezon geçiriyordu Boston ve Jaylen Brown da sezonu kapattığını açıkladı. Sol bileğinden ameliyat oldu ve en az 3 ay basketbola uzak kalacak.
Evet, yani Boston Celtics ne kadar beklentinin altında kaldıysa Jaylen Brown da beklentinin o kadar üzerine çıkmayı başaran bir sezonu geride bıraktı. Ara takas döneminin göze çarpan hamlelerinden biri olan Victor Oladipo'nun da sakatlıklarla boğuşması devam ediyor. Çok ciddi bir sakatlık daha geçirdi maalesef ve sağ quad tendonunu yırttı. Ameliyat olması gerekiyor. Bir ameliyat daha olacak Victor Oladipo. Bu sezonu kapadı. Hatta önümüzdeki sezonun başını bile kaçırmasını bekliyoruz. Oladipo'nun hikayesi de buruk bir hikaye olmaya doğru devam ediyor abi.
Evet. Biraz buruk hikayelerden daha mutlu hikayelere geçelim. Biraz temsilcilerimizden bahsedelim.
Aynen.
Yani haftalardır beklediğimiz Alperen haberi bu hafta resmileşti. 18 yaşındaki temsilcimiz Alperen Şengün 2021 draftına gireceğini açıkladı. Ve onun da lottery'den seçilmesini, yani ilk 14'te gitmesine neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Bu sezonki performansı gerçekten çok önemli. Beşiktaş formasıyla ortalamalarını veriyorum sana abi. 19.2 sayı, 9.4 rebound, 2.5 asist, 1.7 blok, 1.3 top çalmayla oynuyor. Saha içinden %65, faul çizgisinden de %81. Bu yazda olimpiyat elemelerinde bizim için gerçekten çok önemli bir rol oynayacak. Draft'a doğru Alperen'le ilgili de daha detaylı bölümlerimiz gelecek sizler için.
Tabii. Tabii. Kesin gelecek. Bir diğer sevindirici haber de Ömer Yurtseven'den geldi. Bir süredir bildiğiniz gibi OKC'nin G League takımında oynuyordu ve sonunda ona şans veren bir takım çıktı. Miami Heat ile imzaladı. Gerçekten çok büyük bir başarı. Ona buradan tebriklerimizi iletiyoruz. Bol şans diliyoruz. Bu haber üzerine sizlerden çok fazla Ömer sorusu da geldi. Yakınlarda bir Ömer Yurtseven bölümü de gelebilir.
Teaser'ı verdik. Böylelikle gündemi kapatalım abi istersen. Parlayanlar patlayanlarla devam edelim.
Edelim.
Abi istersen burada bu sezon biraz basketbol medyasının başarılarını göz ardı ettiği Giannis'le başlayalım. Ondan bahsedelim. Yani bu adam takımı için her şeyi yapıyor ve daha ne yapsın gerçekten. Bu sezonuna baktığında MVP seçildiği son iki sezonun yani karbon kopyası bir sezon geçiriyor gerçekten. Ama nedense MVP denilince hiç akla bile gelmiyor Giannis ve basketbol medyasının verdiği hani benim MVP ilk beşimde bu isimler var denilen listede ilk beşte bile değil bazen. Gerçekten Giannis'in yaptıkları biraz bu sezon göz ardı ediliyor diyebiliriz. Çünkü baktığında herkesin dinlendiği şu sezon sonunda Pacers'a karşı Perşembe gecesi 40 sayı, 15 rebound, 6 asist, 18'de 14 isabet ve geçtiğimiz hafta da aslında çok bahsetmedik. Bundan biraz daha bahsetmemiz gerekiyordu ama Bucks Nets'le iki maç oynadı ve iki maçta da Giannis gerçekten inanılmaz dominant bir performans gösterdi ve KD ile başa baş oynadı. Özellikle savunmada KD'nin önünde gerçekten çok iyi kalabildi ve o maçlarda da baktığında 49 sayı, 8 rebound, 36 sayı, 12 rebound ve daha da önemlisi iki galibiyet çıkarttılar. Bu Brooklyn Nets karşısındaki maçlarda tabii ki de James Harden yoktu ama KD ve Irving'li takıma karşı biraz göz ardı verdiler gerçekten. Ama hani hep Bucks konuşurken hep bunu söylüyoruz. Playoff'larda ne yapacak Giannis? Playoff'lardaki Bucks'ın performansı ne olacak? Ve bahsettiğimiz gibi o sıkışan Doğu Konferansı'nda ilk turda Heat'le eşleşecekler. Eşleşme ihtimalleri yüksek ve yani bir dejavu olabilir mi acaba diye de düşünmeden edemiyorum bu <laughs> eşleşmede.
Ben açıkçası öyle bir eşleşmede bu sezon Milwaukee Bucks'ı bir adım önde görüyorum. Yani geçen sezona göre.
Tabii.
Geçen sezonki gibi bir hayal kırıklığı yaşanacağını düşünmüyorum Miami Heat eşleşmesinde. Sen ne düşünüyorsun mesela Miami Heat, Milwaukee Bucks eşleşse hangisi sence bir adım önde olur?
Abi kesin burada Bucks alır diye düşünüyorum ama yani Jimmy Butler oynarken Miami Heat çok farklı.
Jimmy Butler efekti de.
Çok farklı abi. Yani şu Jimmy Butler bütün sezon oynasa Miami 6. falan bitirmez. Üçüncülüğü zorlardı kesinlikle. O yüzden bakalım, çok enteresan bir ilk tur eşleşmesi olabilir. Eğer Heat son günde dördüncülüğe, beşinciliğe atlayamazsa.
Aynen, kesinlikle. Hatta yani öyle bir eşleşme olursa belki de benim Doğu Konferansımda belki tek ilgimi çekebilecek ilk tur eşleşmesi olabilir.
İlk tur eşleşmesi.
Doğu Konferansı'ndaki muhtemel ilk tur eşleşmelerinden Russell Westbrook'a geçelim biraz. Russell Westbrook'un bu oyunun tarihindeki etkisinin tartışmasız olduğunu söylemiştim. Bu hafta içinde de tarihin en fazla triple-double yapan oyuncusu olarak tarihe geçti. Triple-double ortalamasıyla bitirdiği 4. sezon olacak. İlk yaptığında ne kadar büyük bir şok yarattığını hepimiz hatırlıyoruz. Sonra o kadar normalleşti ki her şey. Bir garip garip bir hale geldik gerçekten. Ya bunun dışında ligin en skorer oyuncuları olan Bradley Beal'ın olmadığı dönemde Alex Len'lerle, Daniel Gafford'larla, Raul Neto'larla filan Wizards'ı play-in'e soktu ve play-in'e olmayı garantiledi.
How
İnanılmaz büyük oynuyor Russell Westbrook. Ve bu haftaki ortalamaları 29 sayı, 17 asist, 12.3 rebound, 1.8 top çalma. 17 asist nedir abi? Ve hani etrafında öyle hani inanılmaz yetenekli oyuncular da yok. 12 rebound alması da çok acayip gerçekten. Bu hafta araştırmalarında Russell Westbrook'un Wizards için bu son virajda yaptıklarına dair acayip keyifli bir istatistik buldum. All-Star arasından beri ligde en fazla asist yapan oyuncular listesi. Bir numarada Russell Westbrook 456 asistle. İkinci numarada Chris Paul 295 asistle. Yani aralarında 160 asistlik bir fark var. Daha da garip bir istatistik geliyor. All-Star arasından beri ligde en fazla rebound alan oyuncu. Oyuncu diyorum, guard demiyorum. Rebound alan oyuncu. Bir numarada Russell Westbrook. 455 rebound. İki numarada Valanciunas 441 reboundla Beast.
Fantasy basketbol severlerin ağzı sulandı gerçekten <laughs> bu rakamları duyduktan sonra. İstersen biraz doğuda kalalım abi. Doğu Play-in'de izleyeceğimiz Pacers'ın yıldızı Sabonis'ten biraz bahsedelim. Yani ligin ikinci yarısında aslında onun hakkında çok da konuşmadık ama yani geçtiğimiz sezona göre üstüne koymuş. Yani geçtiğimiz sezon da All-Star'dı, bu sezon da All-Star ama üstüne koymuş bir oyuncu görüyoruz gerçekten. Ve bu sezon en önemli gelişmesi de gerçekten pasörlüğünde oldu. Yani maç başına zaten 5 asist yapan bir oyuncuydu geçen sezon ama şimdi 7'ye dayanmış durumda maç başına. Ve son 8 maçının rakamlarını veriyorum sana. Russell Westbrook kadar absürt olmasa da yine de çok önemli rakamlar. 22.8 sayı, 13.9 rebound, 11.4 asist, 1.6 top çalma, Saha içinden %62, üçlükten de %43 ve yani son maçında hafif bir sakatlık geçirip sadece 26 dakika sahada kalmasına rağmen sadece ilk yarıda 13 asist yaptı abi. 13 asist bir yarıda Sabonis gerçekten çok önemli işler yapıyor. Bu süreçte hani Malcolm Brogdon'un da olmadığını da belirtelim ve yani Pacers biraz çalkalanarak gelse de playoff'lara Sabonis gerçekten izlemesi büyük keyif veren bir oyuncu.
Sabonis için Nikola Jokic Light diyebilir miyiz?
<laughs> Kesinlikle diyebiliriz abi. <laughs>
Geçen hafta bölümümüzün çok büyük bir kısmında Los Angeles Lakers'dan bahsetmiştik. O bölümde birkaç açıklamamız olmuştu. Bunları bir hatırlayalım. Birincisi, Anthony Davis canavar haline dönmeli. Çünkü lig onun playoff'larda neler yaptığını çok çabuk unuttu dedik. İkincisi, Lakers'ın uzun rotasyonu çözmesi gerekiyor dedik. Üçüncüsü, bu takıma Dennis Schroeder ve LeBron James'in döneceğini unutmamak lazım dedik. Dördüncüsü de hani ben en azından benim Lakers adına çok büyük endişelerim yok demiştim. İkinci numara hariç hepsi sadece bir hafta içinde çok yol kat etti Lakers adına. Ve Lakers aslında şu anda isteyeceği bir noktaya da geldi mental olarak da. Herkes çünkü onları unutmuş durumda birazcık. Bir anda böyle bir underdog profiline de büründüler. Biraz Baran istersen Lakers'ı açalım.
Evet abi, burada özellikle yani Anthony Davis'le noktalamak lazım bu bölümü. Çünkü hani AD sakatken hep diyorduk yani nasıl gelecek acaba, %100'üne dönebilecek mi? Playoff'lara hazır girmesi gerekiyor. Çok zaman kaçırdı ama gerçekten LeBron'suz çıktığı Lakers'ın bu 5 maçlık çok zor bir sınavı vardı. Çok zor bir dönemeci vardı. Ve o 5 maçı veriyorum abi sana. Nuggets, Clippers, Blazers, Suns, Knicks. Yani çok önemli takımlara karşı oynadılar ve AD Clippers maçında erken sakatlanıp maçı tamamlayamamıştı. O maçı bir kenara koyarsak diğer 4 maçtan 3 galibiyet aldılar. Ve daha da önemlisi bu süreçte Anthony Davis'in yaptıklarını vereyim sana. 25 sayı 7 rebound, Blazers mağlubiyetinde 36 sayı 12 rebound 5 asist. Hemen ardından Suns'a karşı 42 sayı 12 rebound 5 asist 3 top çalma 3 blok ve çok önemli bir galibiyet. Ya bu galibiyetin önemi de neden? Biraz başta da konuşuyorduk eşleşmelerde. Bir 2-7 eşleşmesinde Phoenix Suns Lakers eşleşmesinde Lakers neler yapabileceğini gösterdi. Çünkü Suns'ın Davis'i durdurma ya da yavaşlatma formülü yok. Ve eğer böyle bir ilk tur eşleşmesi olursa gerçekten Suns için çok acı olur. Çünkü LeBron'sız bir Lakers eğer Suns'a bunu yapabiliyorsa LeBron'lu bir Lakers Suns'a neler yapabilir? Gerçekten çok önemli bir gözdağıydı bu maç.
Çok önemli bir noktaya parmak bastım bence. Yine bir hatırlatmak adına geçtiğimiz playofflar boyunca her serinin başında şu soruyu soruyorduk. Anthony Davis'i kim savunacak? Yani Phoenix Suns için çok büyük bir soru işareti bu. Çünkü DeAndre Ayton'un falan hani Anthony Davis'i savunamayacağı çok açık bir şekilde ortada. Ve Anthony Davis'in bu şekilde toparlanması çok iyi oldu. Dennis Schroeder dönüyor. LeBron James dönüyor. Bu bir iki hafta içinde playoff'lara doğru ne kadar sağlıklı girecek, ne kadar sağlıksız girecek. Sadece kendisinin bildiği bir soru bu. Fakat Hem Anthony Davis hem Kentavious Caldwell-Pope bu hafta yaptığı açıklamalarda siz LeBron James'i merak etmeyin, LeBron James gayet net bir şekilde geliyor dediler. Biraz pozitif giden takımlardan negatif giden takımlara bakalım istersen. Çünkü ligde bazı takımlar var. Hani bu son virajı toparlanarak ya da vites arttırarak playoff'lara arkalarını bir rüzgar alarak giriyorlar. Yani bunlar hangileri? Wizards'dan bahsettik. Warriors, Lakers, Nuggets, Heat. Bazı takımlar ise bu virajda iyice afallayarak playoff'lara büyük soru işaretleri geliyor. Kim geliyor akla elbette? Boston Celtics. 4 maçlık bir mağlubiyet serisi. Son 11 maçta 8 mağlubiyet. Sezon başından beri eleştirdiğim bir takım ve gerçekten izlemek istemiyorum artık Boston Celtics'i. Play-in'e kalan açıkçası Doğu takımları arasında benim açık ara en az heyecanlandığım takım. Yani bir Boston Celtics'i görmektense hani Russell Westbrook'u izlemeyi ya da hani Indiana Pacers izlemeyi ya da hani LaMelo Ball'a bir playoff tecrübesi tattırmayı çok daha fazla tercih ederim.
Evet ya ve Boston Celtics'in en büyük sıkıntılarından biri de hani topun ele yapışması. Yani çok fazla Jayson Tatum birebirleri, çok fazla Jaylen Brown birebirleri, topun çok dönmemesi, herkesin çok beslenmemesi yani Boston Celtics'in en büyük sıkıntılarından biri oldu.
Evet.
Burada tabii ki de biraz eleştiriler de Brad Stevens'a gitmeye başlayacaktır artık. Yani bakalım Boston Celtics hani çok önemli bir penceresi vardı diye hep konuşuyorduk bu ellerindeki draft haklarıyla. Buradan çok önemli isimler çekemediler. Brown, Tatum şu an tavan yapmışken bu oyuncuları playoff'larda ileri götürmen lazım diye. Ama kadro şu an onu sağlayamıyor gerçekten. Boston Celtics gibi heyecan vermeyen birkaç <laughs> takım daha var gerçekten açıkçası. Play-in potasında olan oyuncaklar. Burada tabii ki de hani Pacers ve Sabonis'ten bahsettik ama nasıl bir performans göreceğiz onlardan? Onlar da biraz toparlayarak geliyor playoff'a. Çünkü Brogdon'un sakatlığı var dedik. Caris LeVert'ün biraz sakatlığı var. Onlar play-in'e full performans gelemezlerse onlar için de erken tatil olacak kesinlikle. Diğer tarafa geçtiğinde Batı Konferansı'na baktığında yine ne yapıp ne edip playoff picture'ında kendini bulan bir San Antonio Spurs görüyoruz. Son 10 maçtan sadece 2 galibiyet çıkarmasına rağmen Batı Konferansı'nda playoff'lara girdi ama onlar için de herhalde erken veda olacaktır o 9-10 eşleşmesinde. Böylelikle abi istersen programı kapatalım. Ateş Hattı'nı farklı bir program çekeceğiz sizler için. Ateş Hattı çarşamba günü sizlerle olacak.
Aynen, onunla ilgili de ufak bir açıklama yapalım neden olduğuna dair. Çünkü Ateş Hattı 73 bölümdür Pazar Keyfi'nin bir parçasıydı. Pazar Keyfi'nin en sevilen bölümlerinden bir tanesiydi. Biz açıkçası Ateş Hattı'na ayrı bir bölüm ayırmaya karar verdik. Çünkü baktığımızda etrafta hani böyle Takipçilerden soru alan programlarda bu bölümler her zaman 5 dakika oluyor, 10 dakika oluyor. Fakat biz hani sizle yaptığımız muhabbeti biraz fazla seviyoruz galiba. Çünkü bizim Ateş Hattı bölümleri 20 dakika, 25 dakika, yarım saate kadar <laughs> aynen sürekli akıyor.
Programın yarısını geçiyor.
O yüzden hani biz de bari bir Ateş Hattı bölümü olsun, bir Ateş Hattı serisi olsun istedik. Bundan sonra her hafta çarşamba günleri sizleri Ateş Hattı'yla buluşturmaya çalışacağız. Bu hafta da çarşamba günü sizden gelen soruları ve acayip sorular var. Hepsini tek tek yanıtlıyor olacağız. Pazar keyfine geldiğiniz için, 70. kez bizimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Herkese basketbolu hafta diliyoruz. Sevgiler.